Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Son yıllarda gündemde yer alan konulardan bir tanesi yapay zeka. Bir taraftan faydaları, bir taraftan da olası zararları ve şüpheli yönleri tartışılmaya devam ederken, milyarlarca bilgi okuyan bu yapay zeka acaba sorumuza ne cevap verecek? Ve şu soruyu sorduk. Ey yapay zeka! Eğer sen şeytan olsaydın, özellikle gençleri ve insanları İslam dininden nasıl uzaklaştırırdın, neler yapardın? Bu sorunun cevabı sizi çok şaşırtacak. O verdiği cevapların bir anlamı var ve ilginizi çekecek o cevapların ardından her birimizin alacağı dersler de var. Şimdi neler yapmamayı öğreneceğiz. Hadi hemen başlayalım. İnsanları İslam'dan uzaklaştırmak isteyen bir şeytan olsaydım, muhtemelen şu stratejileri izlerdim. bir. Şüphe tohumları ekmek. İnternette ve sosyal medyada İslam hakkında yanlış, çarpıtılmış veya bağlamından koparılmış bilgileri yayardım. İnsanların doğru bilgiye ulaşmasını zorlaştırırdım. Özellikle bilimsel gelişmelerle İslam'ın bazı öğretileri arasında yapay çelişkiler oluşturarak gençlerin kafasını karıştırırdım. Dini terimlerde, örneğin Kur'an'da ve hadislerdeki bazı ifadeleri çarpıtarak bilimle çatışıyormuş gibi gösterirdim. Yine İslam tarihine dair olayları, şahsiyetleri veya uygulamaları kötü yönlü ve olumsuz bir ışık altında sunar, onları yanlış yorumlar ve eksik bilgilerle insanların zihinlerinde olumsuz bir algı oluştururdum. Özellikle gençlerin zamanlarını daha fazla para kazanmayla, sosyal medyada daha fazla zaman geçirmeleriyle, kumar, eğlence gibi sürekli yeni meşguliyetlerle kafalarını doldururdum. Böylece namaz, Kur'an okuma, dini bilgileri öğreneceği sohbetlere katılma veya onları dinleme gibi pratiklere zaman bulamazlardı. Yine dini ibadetleri ve yaşam tarzını çok zor, kısıtlayıcı ve sıkıcı göstermeye çalışırdım. Gençlerin modern hayatla bağdaştırmakta zorlanacakları bir imaj çizerdim. Yine dini inançları veya pratikleri olan kişilerin olumsuz davranışlarını öne çıkararak gençlerin dinin gerçek değerlerini değil, sadece bu kötü örneklerini görmesini sağlardım. Sonra aileyi hedef alırdım.
Aile içindeki iletişimi ve dini değerlerin aktarımını zayıflatırdım. Gençlerin aile büyüklerinden veya din adamlarından alabilecekleri rehberliği engellerdim. Camiye gitmeyi, dini sohbetlere katılmayı, bunları sosyal medyadan takip etmeyi ya da Müslüman topluluklarla bağ kurmayı demode ve çok sıkıcı gösterirdim. Böylece gençlerin dini çevrelerinden destek almalarını engellerdim. Ayrıca gençlere her şeyi kendi başlarına çözmeleri gerektiğini, toplumsal veya dini rehberliğe ihtiyaç duymadıklarını telkin ederdim. Sadece maddi başarıyı, zenginliği ve tüketimi yücelterek gençlerin ahiret inancını ve manevi değerlere olan ilgisini azaltırdım. Haram ve helal kavramlarını bulanıklaştırır, günahları doğal veya kişisel bir tercih olarak sunardım. Gençlerin ahlaki pusulalarını şaşırtırdım. Yine gençlerin dini ve kültürel kimlikleri hakkında şüphe duymalarını sağlar, küresel popüler kültürün değerlerini benimsemeye teşvik ederdim. Onlarla duygusal olarak da uğraşırdım. Örneğin, gençleri geleceğe dair karamsarlığa sürükler, dünya meseleleri karşısında çaresizlik hissetmelerini sağlardım. Böylece dinden güç almalarını engellemiş olurdum. Yine gençlerin işledikleri günahlar veya yaptıkları hatalar yüzünden Allah'ın affından ümit kesmelerini sağlardım. Kendilerini tamamen kaybolmuş hissetmelerini teşvik ederdim. Eğer dikkatli dinlediyseniz, buraya kadar anlattığı her şey şu an dünyamızda daha evvel uygulanmış veya uygulanmakta mıdır? Evet. Zaten yapay zeka dediğinizde verilen bilgilerin bir ortalaması ve analizini yaparak sunması. Peki bundan ne ders alacağız? Ne sormuştuk? İnsanları, özellikle gençleri İslam dininden soğutmak, uzaklaştırmak isteseydin, bir şeytan olsaydın ne yapardın? Hızlı bir şekilde buna karşı ne yapmamız gerektiğini hatırlayalım. Yapay zeka bilgi kirliliği meydana getirmeyi, çelişkilerle insanların kafalarını karıştırmayı, tarihi olayları çarpıtmayla bunu yapabileceğini söylemişti. Yani aklımıza şüphe tohumları ekecekti. Buna karşı yapacağımız, her internet ve sosyal medya kullanıcısının verdiği bilgileri doğru zannetmemek, her insanı dinlememek, okumamak, oldukça seçici davranmaktır.
Aynı zamanda dünyadaki tüm bilim ile ilgili gelişmelerin, tıp ile ilgili gelişmelerin, yani insanların, hayvanların, dünyanın faydasına olan her şeyin, İslam'ın kesinlikle buna karşı çıkmadığını, tam tersine zaten hayırlı ve yararlı olan ilim ve bilimlerin yine Allahu Teala'nın ilham etmesiyle üretildiğini bileceğiz. Son olarak İslam tarihiyle ilgili olaylar, bunların tartışılması, sosyal medyada biraz daha fazla izlenmek veya kitapların daha fazla satması için sansasyonel bir takım açıklamalar, ilgi çekici varyasyonlar yapanları da takip etmeyeceğiz. Yapay zeka bize şunu da söylemişti. Ben onları meşgul edeceğim, ibadetler konusunda oyalayacağım, çok zor, yorulursun gibi şeyler söyleyeceğim demişti. Yani bir nevi şeytanlaşmıştı. Cevabımız şu olacak. Dünya evet çalışmaktan, okumaktan, bir şeylere yetişmekten ibaret zannedilse de dünyaya geliş amacını bir Müslümanın unutmaması gerekiyor. Okuyalım, çalışalım, spor yapalım, gezelim, alışveriş yapalım, üretelim, dertleşelim. Ama bunları helal daire içerisinde yapalım. Yine ben onlara ibadetleri zor göstereceğim diyordu ya, aklımıza şunu getireceğiz. Bana bunca şükretmem gereken ve bunların çoğundan habersiz olduğum nimetler veren Rabbime ben nasıl teşekkür etmem? Ben nasıl huzurunda eğilmem? Namaz kılmamanın aslında şunu söylemek olduğunu aklıma getireceğim. Ben Allah'ın huzurunda eğilmem. Haşa, bunu yapmaya onu layık görmem demektir. Allah muhafaza. Ne kadar zorlansak, nefsimize ağır gelse de bunları bırakmayacağız. Aileyi hedef aldı. Aile içindeki iletişimi, o dini değerlerin aktarımını zayıflatmak istiyor ve bunu yapıyor. Tam tersine, ailemizle iletişimimizi arttırmak zorundayız. Bir misafirliğe gittiğimizde neredeyse her fert eline cep telefonlarını alıp veya açık olan televizyondaki o diziyi, filmi, spor müsabakasını izleyerek, ilgisini ona vererek sözde sıla-i rahim yapmış oluyorlar. Veya ailede kızın, oğlun, eşin, kocan bir araya geldiğiniz o ender zamanlarda, evinizdeki sofrada akşam yemeğini yerken veya fırsat bulduğunuz bir an birbirinize ilgi gösterin, o cep telefonlarını en azından bir yarım saat bir tarafa koyun. Böylelikle yapay zekanın anlattığı kötülüklerden uzaklaşmış oluruz. Ve ben değer algısını değiştirirdim dedi. Evet, maddiyat önemli, başarı önemli, lakin bunlar yüceltilecek şeyler değil. Yaşamak için birçok şeye ihtiyacımız var. Hava gibi, su gibi, uyumak gibi, yemek gibi çalışmamız lazım. Hastayken doktora gitmemiz lazım.
Bunlar sebep. Ama esas gerçeğimizin ahiret hayatı olduğunu ve o yüzden şu an dünyada olduğumuzu aklımızdan çıkarmayacağız. Kimlik karmaşası meydana getireceğim demişti yapay zeka. Biz dinimizden, kültürel kimliklerimizden utanmayacağız, şüphe duymayacağız. Yıllardır insanlara sunulan, kafaların karıştırıldığı ve bir yerden yönetildiği artık ortaya çıkmış olan şu popüler kültür denilen şeyin sanal değerlerini benimsemekten vazgeçeceğiz. Ve son olarak, ne demişti yapay zeka? Ben şeytan olsaydım, insanların umudunu kırardım. Günah ve suçluluk duygularını sömürürdüm. Biz de şunu düşüneceğiz. Benim nefes aldığım müddetçe ne kadar günahkar da olsam, hatalı da olsam, samimiyetle dua ettiğimde bana icabet eden her şeyin sahibi Rabbim var Celle Celaluhu. Evet suçluyum, evet hatalıyım ama tevbe kapısı da bana bir nimet olarak sunulmuş. Ben Rabbimden ümit kesmeyeceğim der ve tevbe eder. İşte yapay zekanın anlattıkları ve yapmamız gerekenler. Farkındaysanız bu oyunlarının, bu anlattığı şeylerin temelinde insanların akıllarında, kalplerinde bazı boşluklar meydana getirmek. Doğru İslam inancından, hayırlı ve doğru bir takım yönelişlerden uzak tutmak, kafalarını karıştırmak için programlarla, dizilerle, filmlerle, spor müsabakaları, kumar, uyuşturucu birçok şeyle onları yolundan saptırmak var. Allahu Teala doğru olan yolundan cümlemizi ayırmasın. Doğru insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı insanlarla bizleri beraber eylesin ve ahirette o hayırlı insanlar ile bizleri cennetine koysun. Başta Gazze olmak üzere Keşmir'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın neresinde zulümler yaşanıyorsa, o zulümlere dur diyecek yeni fatihleri içimizden eksik etmesin. Amin. Sürçülisan ettik, affola. Duygu, görüş ve önerilerinizi hemen bu içeriğin altında bizimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda yeni açtığımız kanalımızda daha fazla insanlara ulaşabilmek için abone olmanıza, yorum yazmanıza ve beğen tuşuna basmanıza ihtiyaç duyuyoruz. Hepiniz kazanılacağını ümit ettiğimiz sevaba ortaksınız. Bir insanın iyiliğine sebep olan tüm insanların iyiliğine sebep olmuş gibidir. Allahü Teala yar ve yardımcımız olsun. Amin.